Merhabalar, Mete Çorumluoğlu. DJ'lik yapıyorum ve eski ev eşyaları topluyorum.
Merhaba, Özlem Yalım. Ürün tasarımcısıyım aslında. Daha çok etkinliklerle ilgilendim bugüne kadar. Şu anda da Tepta Aydınlatma'da marka direktörlüğü yapıyorum. Birlikte taşındık bu eve. Bir sene oldu. Bir seneyi biraz geçti. Bu ev Üsküdar'da yer alıyor. Üsküdar'da Sultantepe semtindeyiz şu anda. Oldukça denize hakimiz ve denizle iç içe yaşıyoruz. Yaz aylarımızı çoğunlukla terasta geçiriyoruz. Hem karşıda olduğumuz için yakın bir lokasyon istiyorduk. O yüzden Üsküdar ve Boğaz çok gerçekten uygundu. Hem de teras seviyoruz. Biraz manzara seviyoruz. Çünkü çok yoğun çalışıyoruz ve eve geldiğimizde dinlenmek istiyoruz. Bizim için gerçekten önemli evde geçirilen vakit. Rahat bir ev. Bu evin tarzından bahsetmek gerekirse. Biz rahatlığı seviyoruz. İkimiz de çok rahatız. Evi kullanmayı seviyoruz, değil mi?
Evet, zaten doğal olsun diye böyle, yani her şeyimizi biraz böyle azalttık. Çok fazla eşyamız vardı.
Hala da var çok fazla eşyamız.
Birbirine daha uygun olan eşyaları öyle bir kombin yaptık.
Bu kütüphane bir önceki evde home office olarak kullandığım bir alan vardı. Aslında orası için orijinal olarak çizip yaptırdığım bir kütüphane. Normalde daha da uzundu. Baştan modüler olarak çizilip tasarlandığı için çok problem olmadı. Işıklı olması eşyaların da konmasına yarıyor. Onların güzel görünmesini sağlıyor. Bol miktarda dergi ve kitabımız olduğu için onları da koyabiliyoruz. Şimdi salon eşyamız oldu bizim için. Burası evin kurtarılmış bölgesi, Lal'in odası. Tabii hiç benim bir ilgim olmadı. Tamamen kendi kararlarıyla, kendi isteğiyle yaptı. Çünkü şu anda 17 yaşında. Gördüğü bir takım fotoğraflar vardı. Bu ışıklar oradan sanıyorum fikir olarak geldi. Bir de kitap seven bir çocuk ve seri kitaplar okuyor çoğunlukla. Kendince bir dünya yarattı. Zaten zamanının çok büyük bir kısmı da bu dünya içinde geçiyor.
Evimizin üst katındayız. Aslında yazın daha çok kullandığımız bir alan burası. Biraz daha çok Mete'nin kullandığı bir alan olduğunu düşünüyorum. Evde çalıştığı için daha çok o burada vakit geçiriyor. Belki daha iyi anlatır.
Seviyorum burayı, evet.
Burası da onun Wall of Fame'i, kendisi anlatsın.
Ya şöyle, yani DJ'lik yaptığım için zamanında İstanbul'a konser vermeye ve DJ olarak çalmaya gelen sanatçıların imzalı fotoğrafları, yani işte Beastie Boys'tan Chemical Brothers'a, Philip Glass'tan Soul to Soul, hatta Jamiroquai, bayağı bir şey var, sanatçı var imzalı. O yüzden çok seviyorum ve hala biriktiriyorum. Hatta daha çerçevelettirmediğim bir sürü bir planda var. Radyo programımı yaparken de burayı kullanıyorum. Hem rahat oluyor hem sessiz oluyor. Lunch FM'de cuma akşamları 11'de. Buradan yapıp radyoya gönderiyorum. Genelde işte çalacağım müzikleri de oturup burada seçiyorum. Ben aslında her işimi burada yapıyorum.
Kiralık evlerin en büyük sorunu dönüştürmek. Burası bizim küçücük yatak odamız. Lal uzun boylu olduğu için o asıl odayı aldı ve biz de burada geçiniyoruz. Burada ev sahibimin yaptırdığı daha laminat kapaklı ve bol miktarda kulbu olan dolaplar vardı. Ve dolaplar düzdü. Hem oda küçük olduğu için hem de o dolapları bizim de gardırop olarak kullanabilmemiz için çok küçük bir dokunuşla çatının eğimini takip eden aynalı kapaklar yaptırdık.